Hangi raftan olduğu belli. Herhangi bir raftan bir tane kap alalım. Bu kap sağdan üçüncü olsun. O zaman şöyle yapalım bakın. Şu kabı alalım şuraya bakın. Sağdan 1, 2, 3. Üçüncüsünü şöyle biraz yüksekte yapayım ki hani bu olduğunu görün diye şöyle. Tamam. Nereden yaklaştık biz buraya? Sağdan yaklaştık. Yani şuradan. Peki. Soldan da 5. olacak. O zaman soldan 5. olacağına göre soldan yaklaştım. 1, 2, 3 tane zaten var orada. Bir tane daha koyalım şuraya. 4, 5. Bakın 5. oldu. Her halükarda bu yukarıya doğru koyduğumuz kap sağdan 3. soldan 5. oldu. Her bir rafta yani her bir rafta yazalım şimdi onu. Her bir rafta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 7 kap var. Peki 3 raf var. Dolapta 3 tane raf var. O zaman yazıyorum. Diyorum ki 3 çarpı 7'den 21. Ama cevap 21 değil. Bu da bir şaşırtmaçlı soru sanki. Çünkü bir tane kap alındığında kaç tane kalmıştır diyor. O zaman ben 21'den biri çıkartırsam, çünkü bir tane aldık ya, bu arkadaşımızı aldık. O zaman 20 kap kalır. Bizden de hiçbir şey kaçmıyor dermişim.